Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Adalya'nın Merlin ile Kentucky'nin Pı Cool'unu karıştıracağız. Takımım O Duman Micro, Lülem Solaris, Lotus'um Kubbe ve ben karşınızda Yusuf KARAHAN. Fena değil, güzel bir karışım oldu ya. Takımların zaten performansına laf yok. Pı Cool Ice şeftali. Merlin zaten biliyorsunuzdur, gül limon, mentol. Tatlı, ekşimtırak bir tat çıktı. Çok güzel bir tat çıktı, aroma çıktı. Yani <laughs> ne tatlı ne ekşi. İkisinin ortası bir şey. Mentol falan oranı da çok iyi. Yani bana göre en azından çok iyi. Güzel bir karışım. Tavsiye ederim.